Moskova'dan herkese selamlar. Sizlere daha önce söz verdiğim üzere bugün karayoluyla Rusya'dan Türkiye'ye gidişin hikayesini yayınlayacağız. Hatırlarsınız bir önceki videoda bir arkadaşımın oğlunun bu süreci gerçekleştireceğini belirtmiştim ve kendisinden de video istemiştik. İşte o video geldi. Murat sağ olsun yaşadığı süreci, daha doğrusu karayoluyla Moskova'dan Türkiye'ye giden çok, fakat bu pandemi sürecinde ihtiyaç duyulan belgeler ve nasıl bir yol çizileceğiyle ilgili olaraktan bir merak konusu vardı. Sizlerden de bu konuda çok sıkça sorular geliyordu. İşte ben de Murat'tan rica ettim bu yaşadığı süreci bize anlatsın diye. Bunu birazdan sizlerle paylaşacağım gönderdiği videoyu, ama öncesinde yine gündeme, hani her ne kadar artık baygınlık getirdi bu konu, kapanma konusu tekrardan. Geçtiğimiz günlerde gene bütün ulusal medyada bazı haberler çıktı. Türkiye'nin Rusya'ya sınırları kapatma ihtimalinin olduğu ile ilgili böyle bir şey söz konusu değil. Zaten Türkiye'nin Moskova Büyükelçiliği de dün Rus basınında da Türk basınından alınarak çevrilmiş yapılan haberler vardı. Bunu yalanladı. Böyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten bu konu nereden çıkıyor? Nasıl tekrar gündeme geliyor? Aynen 2015 sonundaki uçak düşürme olayından sonraki domates krizine döndü. Domates orada harbiden bayağı bir salçaya dönmüştü sürekli. Liderlerin görüşmelerinde birisi çıkıp domatesi soruyordu. Bu da kapanma konusu da ona benzemeye başladı. Böyle bir şey söz konusu değil. Zaten Türkiye o kadar uzun bir süre çaba sarf etti ki açılması için. Yani kalkıp turizmin sezonun tam ortasında ki zaten bu bizim sezon Mayıs'ta başlıyor. Mayıs ve Haziran'ı kaybetmişken tekrar kapatabileceğine ben şahsen ihtimal vermiyorum. Sizler de bu çıkan haberlere kulak asmayın. Rusya'da da böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü inanılmaz derecede çok tur satılmış durumda. Bu turların tekrar geri dönüşümünü sağlamak da inanılmaz derecede zor bir durum. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değil. Kulak asmayın ve ben zaman kaybetmeden sizi Murat'ın bize Moskova'dan yola çıkarak Antalya'dan sonuçlanan karayolu yolculuğundaki yaşadıklarıyla baş başa bırakıyorum. Evet, pandemi sürecinde bu biraz daha sıkıntılı. Pandemiden önce çok daha kolay bu yolculuk gerçekleştiriliyordu. Ancak pandemiyle birlikte bazı yasaklar gelmişti. Bunların hangileri kaldırıldı, ne durumda, bunu Murat'tan öğreneceğiz. Ben Murat'a şimdiden tekrar teşekkür ediyorum. Sizleri de Murat'ın videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Antalya'dan hepinize selamlar.
Size Moskova'dan Türkiye'ye araba yolculuğunu, yani karayoluyla yolculuğu anlatmak istedim. Siyamend Bey çok sorular olduğunu söyledi. Ben de yaşamış biri olarak, başından bu işlerin geçmiş biri olarak size anlatmak istedim. İlk önce Rus vatandaşıyım. İkinci vatandaşlığım Türk vatandaşlığı da var. Eşim de Rus vatandaşı. İkinci vatandaşlığı yok. Evlilik belgemizin olması yeterliydi yurt dışına çıkabilmemiz için. Benim ikinci vatandaşlığım olduğum için. Gündüz 12'de çıktık yola. Tabii PCR testini yaptıktan sonra. Gece 11'de Rostov'daydık. Orada çocuklar küçük olduğundan dolayı otelde kalmak istedik. Otelde kaldıktan sonra sabah 7'de yola çıktık. Rus gümrüğüne vardık. Rus gümrüğünde fazla sıkıntı olmadı ikinci vatandaşlığım olduğum için. Rus vatandaşının Rusya'dan, yani Rus karayolundan çıkabilmesi için ya ikinci bir vatandaşlığı ya da birinci dereceden akrabası olması gerekiyor. Ya benim ikinci vatandaşlığım olduğu için sıkıntı olmadı. Zaten diğer Türk vatandaşlar arkadaşlarımız da arabasıyla çok rahat çıkabiliyor, sıkıntı olmuyor. Gürcistan gümrüğüne girdik. Gürcistan gümrüğünde PCR testi istediler. Rusya gümrüğünde istemediler PCR testini. Gürcistan gümrüğüne girmeden PCR testi veriyorsunuz. Register olmanız gerekiyor. Registranın içerdiği şey ise isim, soyisim, pasaport numarası, pasaport bilgisi. Başka bir şey istemiyor. Sabah 10'la akşam 8 arası çalışıyor. Onu da bir 8 saat civarıyla geçtik. Türkiye gümrüğüne geldik. Türkiye gümrüğünde de bir sıkıntı olmadı. PCR testine baktılar. Onaylı bir kağıt verdiler. Ondan da geçtik. Kendi şehrim olan Ordu'ya geldim. Orada bir 3-4 gün kaldıktan sonra şu an zaten Antalya'dayım. Videonun en başında söylemiş olduğum gibi karayoluyla gidebiliyorsunuz eğer ikinci bir vatandaşlığınız varsa ya da yabancı vatandaşıysanız, ama sadece Rus vatandaşıysanız, evliliğiniz resmi değilse gidemiyorsunuz. Yani yanınızdaki arkadaşınız gidemiyor. Türk vatandaşları olarak Türk vatandaşları çıkabiliyor yurt dışına arabayla, ama geri arabayla Rusya'ya girmek istediklerinde onların bir asnavaniye dedikleri, yani bir sebebi olmak zorunda. Ya birinci dereceden akraba, eş, çocuk, anne, baba. Yoksa Rusya'ya giremiyor. Çalışma vizesi olması da yeterli. Delava vizeyle Rusya'ya giremiyorlar. Yolculuk güzeldi. Kısa keseceksek böyle. Türkiye'ye kendi arabanıza gidebilirsiniz. Arabanızın kendi üstünüze olması şart değil. Genel vekaletle gidebiliyorsunuz. Türkçe tercüme ettikten sonra konsoloslukla onaylatmanız bence daha iyi olur. Konsolosluk 20 dolar gibi bir ücret alıyor. Konsolosluğun yemini tercümanlarına tercüme ettirirseniz sıkıntı yaşayamazsınız. Türkiye'de son zamanlarda 1.4 motor araba üstü Türkiye'ye giremez gibi bir sorular falan var. Öyle bir şey gümrüğe şahsen sordum. Yok. Türk vatandaşları çok rahat gidebilir ama geri girerken dediğim gibi çalışma vizesi veyahut da Rusya'da herhangi bir akrabasının birinci derecede olması gerekiyor.
Diğer taraftan PCR testini Gürcistan istiyor. O da 10 yaş üstü çocuklar, yani 10 yaşından üstün şahıslar için. Türkiye 6 yaşından üstünler için istiyor. Başka gerekli evrak, arabanızın evrağı, pasaportunuz. Çok rahat bir şekilde karayolundan gidebilirsiniz. Siyamend Bey'e teşekkür ederim bu imkanı verdiği için.